Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte ilk videomla karşınızdayım. Bugün sizlere ilk videomdan Minecraft'ta nasıl bedava çar alacağınızı göstereceğim. Ben çar almıştım bundan. Ama sizin için bir daha göstereceğim. İlk olarak Get M C Acı Now diyorsunuz. Buradan ben robot değilim'e tıklayın. Ve size veren doğruyu gösterin. Ama arkadaşlar bazen bu böyle yapıyor. Burada yazdığı gibi yoksa atla düğmesine tıklayın. Ve atlıyoruz. Sokak tabelası içerenleri yapıyoruz. Oldu. Şimdi yükleniyor. Bakın arkadaşlar. Oldu. Ama ben arkadaşlar Minecraft bunu sayfanın linkini aşağıda bulun. Ben de beş like gelirse kendim Minecraft hesabıma çekiliş yapacağım ve birine vereceğim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. İyi seyirler.